Dostlar, Bisiklet Parça Satış kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle küçük bir parça, küçük bir aksesuar inceleyeceğiz. Bisiklet levyeli yama seti. Bu yama seti Thumbs Up'ın bu yama noktasında zaten genelde bunlar tercih edilir. Kutu açılımını da yapalım sizlerle. Şu şekilde hafif bastırdığınız zaman kutu açılıyor. Evet, içeriğinden neler çıkıyormuş. Bir adet solüsyon. Bunlar zaten soğuk yama biliyorsunuz. İki adet levye plastik ama sert plastik. Böyle kolay kolay kırmazsınız. Bazı yanaklar çok sert oluyor. Onlara yapacak bir şey yok. Onlar da demir levye veya işte metal levye kullanmanız gerekiyor. İçinden başka neler çıktı? Zımpara niyetiyle bu patlak bölgeye uygulamak, sürtünme uygulamanız için böyle tırtıklı bir aparatımız var metalden. Metalden olması da güzel olmuş. Zımparalar bazen yeterli olmayabiliyor. İçinden de aslında değişik boyutlarda 4 tane küçük, 2 tane de büyük yama çıkıyor. Yamaları biliyorsunuz arkadaşlar. Yamaları biraz daha bulmanız kolay ama bu aparatları bulmanız kolay olmayabiliyor. Hangi şartlarda kolay olmayabiliyor? Diyelim ki tura çıktınız. Bunları hemen bulamayabilirsiniz. Onu söyleyelim. Bu şekilde güzel bir ürün. Nasıl güzel bir ürün? Yer kaplamıyor. Sele çantanıza kolaylıkla sığdırabilirsiniz. Gerçekten pratik bir ürün diyebiliriz. Zaten yıllardır Thumbs Up bunları üretiyor. Herhangi bir şikayet almadık şimdiye kadar. Şu ayrıntıya odaklanalım. Genelde bisiklete ne zaman binilir? Sıcak havalarda binilir. Onu da söyleyelim. Sıcak havalarda bu yamalar soğuk yama olduğu için arkadaşlar bekletmeden hemen yapıştırıyorlar ve yapıştırdıkları zaman hemen şişiriyorlar. Ne oluyor? Yapışmıyor. Bundan dolayı çok şikayet alınıyor. Hatta bisikletçiler artık yama yapmayı bıraktılar sırf bu yüzden. Çünkü arkadaşlar hemen başında bekliyor. Hemen lastik patlama olsun bitsin. Öyle bir olay yok arkadaşlar. Bisiklet yaması yaparken güzelce o soğuk yamanın soğukluğunu hissettikten sonra, yani bekledikten sonra diyelim, bu yamayı uyguluyorsunuz. Sonrasında da vaktiniz varsa, ki bence olsun, üzerine de bir ağırlık koyun ki iyice yapışmasını destekleyin. Ondan sonra da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben de zamanında Bu yöntemleri denedim ama en son bu yöntemde karar kıldım. Bekliyorsunuz soğumasını yaman bu solüsyonun tam soğuduğundan emin olduktan sonra yapıştırıyorsunuz ve üzerine mümkünse ve mümkünse bir ağırlık koyun ve sonrasında da belli bir süre bekledikten sonra bir yarım saattir veya bir saattir sonrasında rahatlıkla bisikletinizin patlağını yapmış olursunuz. Kanalımızdan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hem pratik bilgiler paylaştık hem de size bu ürünümüzün tanıtımını ve kutu açılımını yaptık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizi destekleyin. Biz de sizlere daha güzel videolarla yardımcı olalım.